Tekrar merhaba. Benim için çok önemli olan bir şeyi paylaşmayı unutmuşum. O yüzden tekrar kamera karşısına geçtim. Nedir o? Küba. Geçtiğimiz haftalarda Küba'ya gittim. Ee, evet gidiyorum bu tarz yerlere ama bunu aa, gittim gördüm gezdim manasında anlatmıyorum. Biliyorsunuz ki e, her bir noktada leyhatlarıyla alakalı çalışma gerçekleştiriyorum ve bu gerçekleştirdiğimiz çalışmaların hepsi Türkiye ile Anadolu Misyonu'yla bağlantılı bir şekilde ilerliyor. Çünkü Lemurya ve Mu kıtası ve Atlantis döneminden kalan hala kalıntılar var ve bu noktalarda buluşturulması gerekiyor. Oradakini buraya, buradakini oraya, e, daha önce de anlattığım gibi bir şekilde birbirlerine bağlama işlemi gerçekleştiriliyor ve bu çalışmalar doğrultusunda bilinçlere aktivasyon tohumları aktarılıyor. Ee, Küba ile ilgili size öncelikli olarak bir bilgi vermek istiyorum. Yani nedir Küba, ne, nasıl bir yerdir? Şöyle ki e, Che ve e, Fidel Castro muhabbetlerini bilirsiniz. Ben şimdi anlatmayacağım size. E, araştırın yani özgürlük mücadelelerini e, ve oradaki süreçlerin nasıl işlediğini, nasıl bağımsızlık mücadelesi gerçekleştirdiklerini ve bu doğrultuda oraya gittiğim anda açılan Atatürk bilincini ve bu doğrultuda gerçekleştirilen Atatürk'le alakalı bağlantıyı. Orada zaten bir Atatürk büstü var biliyorsunuz. Ee, onu da Instagram'dan aktarmıştım size. Oraya gider gitmez yine bununla alakalı bir çalışma yaptım. Bunlar bilinçsiz oluyor arkadaşlar. Yani gidip de şunu yapayım, bunu yapayım demiyorum. Orada bir anda bir şey açılıyor ve bu açıldığı şey e, şifreler yoluyla önüme dökülüyor ve önüme döküldüğü zaman sanki bir e, şifre çözücü edasıyla onlar bir araya getiriyor. Sanki burada bir puzzle var, burada bir puzzle var ve o puzzle'lar bir araya gelerek bir tabloyu oluşturuyorlar. Ve bu doğrultuda da ne yapılması gerekiyorsa o artık bilinç olarak, bilgisel olarak gözler önüne sürülmüş oluyor. Eee Yaşadığım çok fazla şey var orada. Ee, işte kaldırıldım, bayağı uyandırıldım. Hadi kalk git diye ruhsal <laughs> varlıklar tarafından. Ee, ya bunları aktarmak yerine daha farklı şeyleri aktarmak istiyorum. Ee, şimdi Atatürk'e olan hayranlığını düşündüğümüz zaman Fidel Castro'nun e, kendisinin ne kadar devrim yapmış olursa olsun bir Atatürk olamayacağını ve Atatürk olmanın ne kadar büyük bir e, sorumluluk ve görev gerektirdiğini aktarıyor konuşmalarında da. Bunu Google'da küçük bir araştırma yaparsanız bulabilirsiniz zaten. Ee, en büyük devrimcinin, dünyanın başına gelmiş en büyük devrimcinin Atatürk olduğunu söylüyor Fidel Castro da.
E, tabii biz bunun içinde var olduğumuz için çok iyi bir şekilde biliyoruz artık, değil mi? Biliyoruz yani. E, o Maya tabletlerini araştıran bir Atatürk vardı, şifreleri çözmeye çalışan bir Atatürk vardı ve hayatının tümüyle e, bir çabalama içerisinde, e, o zorlukların içerisinden sürekli bir sıyrılma aşamasıyla e, hayatını gerçekleştiren bir Atatürk vardı bizim karşımızda. Biz bunu tarihsel olarak anlatılanlardan e, hissettiklerimiz yoluyla gençliğe hitap ettiği gençler olarak biliyoruz, değil mi? E, o yüzden buradaki noktadan ziyade buranın niçin bizim için önemli olduğunu anlatmak istiyorum. Ee, Küba'dan döndükten sonra bir rüya gördüm ve dedi ki içimdeki ses, e, Küba'nın, oranın Türklerle olan bağlantısını bul. Bağlantısı mı varmış? <laughs> Evet, varmış. Nasıl varmış? Geleceğim şimdi oraya ama. Şimdi bize Küba böyle devrimci bir yer. İşte e, devletin tüm halklara eşit olarak e, sistem sağladığı, parayı da aynı şekilde çalışılan doğru, miktarlar doğrultusunda değil de eşitlik doğrultusunda aktarıldığı bir sistem olarak karşımıza çıkıyor ve e, eski arabalarıyla, eski sokaklarıyla tarihten e, günümüze ışık tutan bir alan olarak karşımıza çıkıyor ve bize sanki cennetvari bir yer gibi aktarılıyor. Ee, birçok insan der ki, ben de dahil buna, ne kadar güzel orada yaşamak nasıl olurdu acaba? Çünkü herkes eşit. Herkes eşit, her şey eşit bir şekilde e, size sunuluyor ve hiçbir şekilde bir ayrımcılık yok. Ama şartlar böyle değilmiş. Oradaki sistem de bozulmaya başlamış ve bozulmaya başlayalı da çok olmuş arkadaşlar. E, buranın en büyük geçim kaynağı turizm şu anda. Tarımın yanı sıra e, kendi içlerinde devimi sağlamak için evet tarımı vesaire kullanıyorlar ama e, en büyük para kaynağı turizm. Şimdi bu insanlar doktor da olsa, e, farklı bir işte çalışıyorlar da olsa aynı parayı kazanıyorlar. Sadece doktorun belki üç beş dolar daha farklı, yani onların parasıyla bahsediyorum. Daha üst bir parası vardır. Hani üç beş dolar gibi bir şey düşünün. E, ya da işte ellerine araba veriyorlar ki kolay kolay gidip gelebilsinler evlerinden işlerine. Ama diğer noktalarda herkesin e, atadan kalma bir evi var ve bu evi devam ettiriyorlar. Yani mesela diyelim ki benim babamın bir evi vardı. Ee, ondan bana bu ev kalıyor ve benden de çocuklarıma kalıyor. Yeni sistemler geliştirilmiyor. Arada işte kendi e, durumları neticesinde bir şeyler yapıyorlar, inşa ediyorlar. Çünkü dışarıdan gelen bir kaynak yok. Kendi kaynakları içerisinde kendilerini döndürmeye çalışıyorlar. E, sistemleri bu şekilde çalışıyor. Dışarıdan herhangi bir şey almıyorlar. Hatta otelde şöyle bir cümle kullandı ilk e, briefing yapan kişi. Dedi ki e, denize, havuza girmek istiyorsanız size havlu vereceğiz. Ama çıkarken mutlaka bu havluyu teslim edin. Ee, eğer teslim etmezseniz yüz dolar gibi bir para isteyeceğiz sizden. Biz de dünyanın en pahalı havlusu var. Ee, ama bizim paraya değil havluya ihtiyacımız var. Çünkü havluyu elde etmek parayı elde etmekten çok daha zor bir süreç. Ee, gelelim işin iç yüzüne. Bence tam olarak idrak edemesem de ne olduğunu, çünkü siyasi olarak bir şeylerin içine girebilmem için iki gün yeterli bir zaman değil tabii ki. Sadece bazı şeyleri anlamlandırmaya çalışıyorum ve gözlem yapıyorum. Ee, sokaklarda turistlerin peşinde gezen çok fazla insan var, halk var. Ee, para meselesi biraz daha karışık. İki tane Küba e, parası var. Birisi turistlerin kullanabileceği, birisi de yerli halkın kullanabileceği. Yerli halkın kullanabileceği e, ile turistlerin arasında bir uçurum var. Bu bir. İkincisi, e, turistik işlere yönelmiş ve normal kendi işini, eğitimli olsalar dahi kendi işini bırakarak turistik işlere yönelmiş birçok insan var ve bu insanlar turistlerden işte dolar, euro, sterlin gibi paralar e, elde ederek daha fazla para kazanabileceğini keşfetmişler ve buna izin var tabii ki. Çünkü en büyük gelir kaynakları turizm. E, ve babadan kalma eski arabaları var. Bu eski arabaları biliyorsunuz zaten. Küba deyince akla en fazla bunlardan biri geliyor. E, başka dışarıdan turistler bu arabalara binebiliyorlar. Ee, içerideki insanlar bu arabalara binip gezemiyorlar. Kendi arabaları varsa var, yoksa yok, bu kadar. Ee, marketleri genellikle boş. Eczaneleri kendi ile ürettikleri ilaçlarla e, sınırlı. Dışarıdan herhangi bir şey yok. Yolda hamile bir kadın durdurdu. E, şampuan ve krem istedi. Pardon, şampuan ve sabun istedi. Bir dahaki gelişimde getireceğimi söyledim. Bu bilgi vardı ama unutmuşum giderken. Yani e, elli olmadıkları için, ihtiyaçları olduğu için insanların onlara bir şeyler getirmesini istiyorlar. Çünkü dışarıdan herhangi bir şey gelmiyor ve kendilerinin de e, dışarıya çıkmaları mümkün değil. Çünkü paraları yok. Böyle. E, dışarıdan bize çok güzel gözüküyor dedik ya. Bazı sistemler yozlaşmaya mahkumdur. Eğer onu tutmaya çalışıyorsan ayakta, ama o ayakta tutmaya çalışırken bir şeylerin üzerine bir şeyler yerleştirmezsen, koymazsan o sistemler çökmeye mahkumdur. Çünkü devrim dediğimiz şey ilerlemeyi e, bize verir. Ama sen ilerlemezsen, ilerlemeyi reddedersen, orada kendini sınırlı tutarsan, biliyorsunuz ki dünyanın tek e, komünizmle yönetilen yeri orası, e, toplumunu sınırlandırırsan, onlara yasaklar koyarsan, Onlara engel koyarsan, internet bile çok daha yeni gelen bir e, aşamada. Çoğunluğun telefonu yok. E, sadece tıpta çok ileri olduklarını biliyoruz. O da neden? Çünkü dışarıdan herhangi bir şey alamadıkları için kendi doktorlarının çözüm önerileri olarak üretmiş oldukları, hatta kansere bile çare buldukları bir alan. E, AIDS'e e, ya da işte bu tarz e, tedavisi olmayan, mümkün olmayan e, ve çok sık yaşanan hastalıkların tedavilerini de kendi içlerinde buluyorlar. Ama bu doktorların da dışarıya çıkmaları yasak. Sadece çok e, elzem durumlarda çıkabiliyorlar. E, Bu doğrultuda tabii ki de bazı şeyleri idrak etmek ve gözlemlemek gerekti. Ee, yani hiçbir şey bize anlatıldığı gibi değil. Neden bize bu şekilde anlatılıyor onu da bilmiyorum. Henüz çözemedim. Çözebilen varsa benimle paylaşsın lütfen. Ee, ötesine geçmek gerekiyor. Özetle ötesine geçmek gerekiyor. Yani sistemi birisi sana kurmuş, vermiş ve o sistemin içerisinde devam etmen için beslemen gerekir. Ama besleyemezsen maalesef. O yüzden de bize biraz eskiden kalma gibi görünen sokaklar, çok eskilerden kalan sokaklar, arabalar, evler, yıkıma uğrayan noktalar bize aslında farklı bir mesaj veriyor. Sistemler değişmeye, ilerlemeye muktedirdir. İlerleyecek sistem öyle öylece kalamaz. Yoksa içeriden içeriye çürümeye, yozlaşmaya başlarsın. Ee, onun dışında döndükten sonra bir rüya gördüm dedim. Dedi ki bana ses, e, Küba'nın Türklerle olan bağlantısını bul. Kaldım. Ben nasıl bulacağım ki bunu? <laughs> Araştırma yapmak lazım yani çok yüksek miktarlarda gidip yerinde incelemek lazım vesaire. E, ama bir kelime yetti. Nedir o kelime? Guanahatabey. Kelime bu. Guanahatabey. Atabey nedir? Atabey. Neden Atatürk diyoruz? Neden Ata diyoruz? Şimdi burada e, ufak çaplı bir araştırma yaptım ve bu araştırma için öncelikli olarak bunun ne olduğunu anlatmak gerekiyor ve notlarımdan aktararak ifade edeceğim size. E, bu bahsettiğim Guanahatabeyler Küba'nın ilk yerlileri. E, Güney Amerika'dan adaya geldikleri düşünülüyor. Yani Güney Florida'dan adaya geldikleri düşünülüyor. Çünkü çok fazla benzerlik olmuş oradaki yerlilerle, buluntularla. Ee, ama bence değil. Çünkü oraya nereden geldiler? Güney Florida'ya nereden geldi insanlar? Ee, kelime olarak Guanahatabey dedik ve buradaki genel olarak var olan burada bütün insanlara Kiboni demişler. Kiboni de Küba'ya çevriliyor sonrasında zaten.
Ee, daha sonra adaya Tainolar, e, Antil Aravaklar olarak geçiyor. Yerleşim kurmuş insan yapıları olarak geçiyor. E, bir de onlar var. Yani Küba dediğimiz noktada ilk olarak Guanahatabeyler var e, ve e, Tainolar var ve bunların genel adı olarak da Kibani demişler. E, Küba ilk olarak İspanyolların, e, Kristof Kolomb'un dünyayı keşfettiği, artık o Amerika kıtasını keşfettiği noktadaki ilk alan olarak karşımıza çıkıyor bize. E, burada Tainolarla bir bağlantıya kurarak, geçerek orada içlerinden bir tanesini de tercüman olarak kendisini atıyor ve etrafı geziyor. E, burada da Guanahatabeylerle karşılaşıyorlar ama ve lakin e, bu tercüman, Tainolardan olan tercüman Guanahatabeylerin dilini bilmiyor. Yani aynı kökten gelmiyorlar, aynı noktadan buluşmuyorlar, hiçbir benzerlikleri yok. Birincisi Tainolar e, tarımla uğraşıyorlar ve yerleşik hayata geçmişler. Ama Guanahatabeyler mağaralarda yaşıyorlar, balık e, avlıyorlar. Daha çok balık besinleri diyetleri e, ve kendi içlerinde, kendi hallerinde yaşayan bir topluluk. E, avcı toplayıcı, arkaik, an, anarkaik diye geçiyor. E, diğerleri arkaik olarak geçiyor. E, ve yerleşim alanları sadece mağaralarda. İşte ya kendilerine bir köy inşa etmemişler. Öyle söyleyeyim size. E, bu doğrultuda anarkaik demiştik. Dilin çok farklı olduğunu söyledik. E, iletişim kuramadıklarını söyledik. E, bu da bir nokta, bir parantez açmak istiyorum. Son iki aydır özellikle okyanus aşırı uçuşlarım direkt olarak Karayiplere gerçekleşti ve haftaya da yine Karayiplere gideceğim. Burada açılması beklenen bir bilinç var ve bu bilinç bize artık kendisini, hadi aç artık kendisini diye ortaya koymaya çalışıyor. Yani bu bir tesadüf değil, size öyle söyleyeyim. Çünkü e, çok fazla yere gidiyoruz e, okyanus aşırı uçuşlarda ama Karayipler'deki noktaları geziyorum şu anda ben. Öyle söyleyeyim. Ee, nereden başlayalım? Güney Florida'dan geldikleri düşünülüyor dedik. Ee, sonra demiştik ki burada e, Guanahatabey teriminin ilk kullanımı Diego, Diego Velázquez diye bir adamın e, bir mektubunda karşımıza çıkıyor. Ve onları Kibani olarak genelliyor ve bu yapılan en büyük yanlışlardan biri oluyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü orada var olan ilk yerleşim olan Guanahatabeyler olarak karşımıza çıkan bir e, ilkel bir kabile var ve bu kabileyi diğerleriyle aynı noktada aldıkları için burada e, var olan ve sonrasında artık Nasıl yok olduğunu da bilmiyorum bu arada. Hiçbir bilgi yok doğru düzgün çünkü. E, artık karşımıza çıkmayan bu Guanahatabey kabilesi artık Kibani olarak karşımıza çıkıyor. Oradaki herkesin, yerel halkı halkı Kibani olarak karşımıza çıkıyor. E, ve burada var olan bilgilerin aktarımları da Tainolu tercümanlar aracılığıyla aktarılıyor ve bunların da öznel olarak aktarıldığını, gerçek söyledikleri için de e, gerçekleri yansıtmadığı düşünülüyor bu kabilede var olan şeyin. Ee, sonra kaldığım yerden devam edecek olursak. Bu bir hata gibi görünüyor. Bunu yazmışım buraya. Orta Amerika'dan işte göç ettikleri düşünülüyor ve sekiz bin yıl önce iki kez, biri sekiz bin yıl, biri de dört bin yıl olmak üzere iki kez e, bir göç gerçekleştiği söyleniyor. Şimdi terime gelecek olursak Atabey dedik. E, Atabey terimi Atatürk'ün Türkleri anlamına geliyor. E, bu bizi yakın tarihte Selçuklular döneminde karşımıza çıkıyor ve valilik gibi e, atabeylikler oluştuğunu öne sürüyor aslında Türkçüler, Türk tarih bilimcileri. E, ama Atabeylik bence ve e, araştırmalara göre çok daha öncesilere dayanıyor. Yani Selçuklulardan çok daha önceki dönemlerde de kullanıldığının aslında bilincindeyiz. Çünkü bir anda bir terim ortaya bir anda patlak veremez, değil mi? Ama bizde tarih olarak herhangi bir şey olmadığı için e, Türk tarihi de çok fazla bilinmediği için Çin kaynaklarından elde edilen bilgiler doğrultusunda Türklerle alakalı bilgiler edinebiliyoruz. Yani önceki Orta Asya Türkleriyle alakalı bilgiler o kadar böyle serpiştirilmiş ki her tarafa. Tam bir bütün olarak ele alabileceğimiz bir kaynak yok maalesef. Ee, Oğuzlar olarak karşımda çıkacak şimdi bu. Devam edeceğim şimdi. Parçaları bütünleştirdiğim için parçalar yoluyla ilerlemeye çalışıyorum. Oğuzlar olarak karşımıza çıkıyor ve Oğuzlardan Oğuz Ata olarak görüyoruz. Ve e, Oğuz Türk'ünün doğumunun da Anadolu'da gerçekleştiğini biliyoruz. Anadolu'da var olan, bu coğrafyada var olan bir kurttan türeyiş sembolü var biliyorsunuz. Ee, Oğuzların o Aşiyan soyundan, e, Asena olarak bilirsiniz şu anda, e, bir kurttan türediğini anlatan bir hikaye var ki bu da bizi ne yapıyor? Şak, Sirius'a fırlatıyor. Sirius'un Türkleri, yani Sirius'un tohumları, Gökbörü'nün evlatları. Şimdi Oğuz demişken bir gün Atatürk Mısır'ı seyahat ediyor. Ee, burada çok fazla belgeler konuşulmuyor bu arada biliyorsunuz ki. Ee, ve Horus ifadesini görüyor. Horus da onda Oğuz'u çağrıştırıyor. Ee, biz de böyle ilerliyoruz ya şu anda. Bir şey bize bir şey çağrıştırıyor ve oradan bağlantı kurmaya çalışıyoruz. Tıpkı Guanahatabey'de olduğu gibi. Yani düşünsenize, dünyanın bir ucu Türkiye neresi, Orta Asya neresi, Amerika neresi, Güney Amerika neresi?
Burada karşımıza Atabey terimi çıkıyor. Nasıl mümkün olabilir? Yani bu o kadar muazzam bir şey ki e, ve üzerine araştırma yapılacak bir kaynak dahi yok. Ama biz sırf oradaki ata kelimesinden bir bağlantı yakalamaya çalışıyoruz ve bu bağlantı bizi ta nereye götürüyor? Şimdi göç yolları var biliyorsunuz. E, o Sibirya döneminde Sibirya'dan göç oluşturan e, bu buzul çağı noktasında e, Türklerin Orta Asya'dan göç ederek dünyaya yayıldığı ve kendilerine yaşam alanı bulmak için uğraştıkları bir alan var. Bir dönem var. Ve bu dönemlerde e, Kızılderililer Türk mü mevzusu karşımıza çıkan tam bir soru işaretiyle önümüze bir e, delil sunuyor. Bu izlenebilmiş bir yol haritası çıkartıyor bize. Ve biz şu anda görüyoruz ki Karayiplerin ortasında Küba diye bir adada Guanahatabey yerlileri varmış. E Neyse Atatürk'e gelecek olursak yine. Horus'la Oğuz benzetmesini bir tutuyor. Ve burada e, altyazı geçeceğim. Oradan oraya savrularak anlatıyorum ama başka türlü aktaramam. Şimdi Instagram takipçilerim hatırlar. Bartın kazısında, pap kazısı demek ki bir kazı yapılacak orada. Bartın'da patlama olduğunda maden ocaklarında. Ee, bir bilgi açığa çıkmıştı hatırlarsanız. Bardin, Bartın ve Mardin olarak e, ikisinin de eşdeğer olduğunu ve bize on dokuz on biri verdiğini ve bu kelimelerin aslında Türk kökeniyle bağlantılı olan farklı bir noktadan geldiğini e, ifade etmişti. O noktada neydi? Onu da hemen bulup söyleyeceğim size. Subarlar, Subartu. Bakın Bartu, Subartu. E, bize kelime olarak, köken olarak hep bir şeyler aç-, açığa çıkartıyor. Ve bu da yine bize e, bu ikisinin Mardin'de var olan Subartu kavminin e, Bartın'la olan bağlantısını ortaya çıkartıyor. Şimdi bu şekilde çok bölük pörçük anlatıyorum ama bunlar bilinçler, bilinç tohumları ve açılacaklar arkadaşlar. Sadece dinleyin ve anlamak zorunda olmadığınızı bilin. E, B M'ye dönüşüyor, T de D'ye dönüşüyor. Bu bilgiyi verdikten sonra Türklerde Atamay olarak, May Ata olarak bildiğimiz e, Türk Altay mitolojisinde varlık tanrısı olarak karşımıza çıkan bir ruh var. Bay Ata olarak da geçiyor, May Ata olarak da geçiyor. Şimdi bakalım Ata May, Ata Bay.
Bay Ata, May Ata ve Atabey. Ne kadar benzerler birbirlerine değil mi? Şimdi Guanahatabey'i alalım hele bir, oradaki Atabey'i bir çıkartalım. Guana kalsın orada. Şimdi biz geldik Türk Altay mitolojisine. Burada Bay Ata olarak da bilinen May Ata, Türk ve Altay mitolojisindeki varlık tanrısı olan ruh, insanların koruyucusu, kollayıcısı ve gözeticisidir. Göğün üçüncü katında oturur. E, Mayın adı verilen bir ruhlar tanrısı var ve evreni yarattığına inanılır. Tungus tanrısı bu bahsettiğimiz. Bu Tungus tanrısı yeni doğan bebeklere ruh verir. Ve Bay ve May köküne incelediğimizde Türk inanç sisteminde mitolojik varlıkların adlarında kutsallık içeriğini bildiren bir sözcük ve köktür. Kutsallık bakın. Bay, Pay, May kökü. Bartın Mardin mevzusuna giriyor yine. Yine Atabey, Atamey mevzusuna, May Ata mevzusuna giriyor. Ee, Efsun büyü, dua, kalkan, kurban, şölen, bayram gibi anlamlara da gelebiliyor bu arada bu kök. Ee, Altaylarda var olan Baylu sözü dokunulmaz, kutsal ve yasak anlamına gelir. Yani bir kutsal olan bir ilah manası taşıyor. Varlık, zenginlik, ululuk anlamlarına geliyor. Ee, aynı zamanda Moğollarda da şenlik ateşi anlamına geliyor. Ee, şimdi göç yolları dedik ya, Bering Boğazı'nı kullanarak Asya'dan Amerika'ya göç edildiği söyleniyor bu insanların. Ee, bununla alakalı kaynak kitaplar da var. Ee, paylaşırım onları da. Ee, şimdi buradaki bağlantıyı görebiliyor musunuz? Ee, bunu aktarmak benim için çok zor oldu çünkü çok farklı yerlerden birleştirerek getirdim. Ve bu benim için çok büyük bir nokta. Çünkü sabah uyanıyorum, rüyamda deniyor ki Küba ile Havana'daki insanlarla, Küba'daki insanlarla Türklerin bağlantısını bul. Ve ben nasıl yapabilirim ki bunu? Ben kimim ki ya nasıl yapabilirim, anlıyor musunuz? Gidiyorum oraya. Oradan alıyorum bilgiyi ve burada şu anda size aktarıyorum. Ve üstüne üstlük bu bilgileri araştıran hiçbir yer yok, kaynak yok. Bu kadar. Ee, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.